Biz de 17 Aralık'ta kamuoyuna yansıyan yolsuzluk soruşturmalarında adı geçen bütün siyasetçi arkadaşlarımıza kendilerini yargı önünde savunma fırsatı vermeliyiz. Bu arada aksi yargı kararıyla ispat edilene kadar hepsinin masum olduğunu ve yargı önünde kendilerini aklamalarını dilediğimi belirtmek istiyorum. Hemen burada bir işaret daha yapayım, bir belirtme daha yapayım. Konuşmamın sonunda bir yazılı metninde size ayrıca dağıtacağız soru kısmına geçtiğimiz zaman. Ancak 17 Aralık'tan itibaren Türkiye yanlış bir yola girmiştir. Bütün kamuoyunun açıkça gördüğü şudur. Polis teşkilatı maalesef doğrama makinesinden geçirilmektedir. Adli polis üzerinde baskı kurulmaktadır. Yargıya müdahale edilmektedir. Yönetmelik adı altında anayasaya, kanuna, akla ve vicdana ters kurallar uygulamaya konulmuştur. Bu şekilde bu yollardan yolsuzluk iddialarının üstünün örtülmek istendiği çok açık bir şekilde ortadadır ve zannediyorum bütün kamuoyumuz da bunu değerlendirmektedir. Bunların yapılması, açıklanması ve savunulması hiçbir şekilde mümkün değildir. Eğer devlet içinde hukuk devletinin kurallarına göre değil, kendi inançlarına göre hareket edenler varsa, eğer devlet dışında başka yerlerden talimat alarak hareket edenler varsa, onlara elbette müsamaha gösterilemez. Ama böyle bir durum ileri sürülerek yolsuzluk iddialarının üstünü örtmek için yapılanlar da hiçbir şekilde savunulamaz. İç ve dış mihrakların komploları, faiz lobileri gibi dayanağı olmayan gerekçelerin de inandırıcılığı yok, inandırıcılığı bulunmuyor. Esasen bu laflar hiçbir şeyi açıklamıyor. Çünkü bakın, iç mihrakları ve dış mihrakları ileri sürerek başınıza gelebilecek her şeyi açıklamaya çalışabilirsiniz. Her şeyi açıklamak için kullanılan bir şey, durum herhalde bu yolsuzlukları açıklamaz. Bu yolsuzlukları açıklama gücü yoktur. Diğer taraftan bu tür açıklamalar, yani iç ve dış mihrak, faiz lobilerinin suçlu gösteren açıklamalar ki ben bunu daha önce de belirtmiştim.
Gezi olaylarıyla ilgili olarak aynı konuya değinmiştim. Uluslararası zeminlerde Türk siyasetinin itibarına ve inandırıcılığına büyük gölge düşürüyor. Ama her ne olursa olsun, iç mihraklarla ve dış mihraklarla ilgili olarak her ne olursa olsun, bu yolsuzluk, yargının ileri sürdüğü yolsuzluk iddialarının bir kompas olduğu, bir komplo olduğu ileri sürülerek de yolsuzluk iddialarının üstü örtülmeye çalışılmamalıdır. Gidilen yol yanlış. Bu yoldan Türkiye'nin bir an önce dönmesi gerekiyor. Ben buraya gelirken haber aldım. Adli kolluk yönetmeliği Danıştay tarafından iptal edilmiş duyduğuma göre. Benim önerim şu olacaktı. Danıştay kararı beklenmeden bu yönetmelik yürürlükten kaldırılmalıdır. Yazılı metinde de göreceksiniz. Ama şu anda şimdi Danıştay'ın iptali üzerine benim önerim şudur. Sakın ola Danıştay tarafından iptal edilen bu yönetmeliğin benzeri bir yeni metin yürürlüğe konulması yoluna gidilmemelidir. Çünkü o yönetmelik Danıştay tarafından iptal edilen yönetmelik adli soruşturmalara anayasa dışı müdahale için yol açıyordu. Soruşturmaların gizliliğini fiilen ortadan kaldırmıştı. Bunu daha önce yaptığım bir açıklamada da, bir hafta kadar önce yaptığım açıklamada da işaret etmiştim. O yönetmelik soruşturmaların gizliliğini fiilen ortadan kaldırmıştı ve bir yolsuzluk soruşturması yapılmasını imkansız kılıyordu. Böyle bir şeyi hiçbir vicdanın kabul etmesi mümkün değildir. Adli polis üzerindeki Danıştay tarafından bu yönetmeliğin iptaline ilaveten adli polis üzerindeki siyasi baskılar kesinlikle kaldırılmalıdır.